Böyle. Benden totem koydum.
Abla sen totem aldın mı?
Boşa totem koydum bu arada.
Çok iyi.
Bir tık safe oynayacağız ben bir item alana kadar. Ondan sonra rahatız.
Tamam baba.
Tam, tam Ozan'a göre safe oynamak.
Bu ara adamlara bile dokunmasak olur.
Ozan'a de bütün oyun safe oynar.
Sabaha kadar farming.
Var mı sonuçta Ozan yapmıyor değil mi? Yani.
Ömer bu arada Zac çok güzel lan.
Nasıl yani?
Eğlenceli kanka.
Kolay. Kolay olduğu için oynuyor.
Eğle meyle atlarken.
Oğlum sen nereden ze zek oynamaya başladın sen?
Bu arada bana Zac çok güçlü, haberin olsun.
Ne bileyim ki jungle'a attınız beni. Ne alacaktım? Zevk kaldı. Ya item ne çıkacağımı bilmiyorum ki önerilenlerden. Devam.
Gerçekten.
Değişik ölüm neydi lan? Gün ateşi kalkanı böyle bir şey var.
Aynen.
Aynen gün ateşi çık gün ateşi.
Tamam. Kyle bakayım. Haydi.
Yok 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 yok. Ya da gel. Ah. Keşke ben flash atmasaydım.
Tamam.
Neyse.
Sen de mi attın?
Aa Kyle mı?
Ya hemen tutuştur atacaktım düz vuruş yapıp.
Emre öldü.
Tamam o da attı.
Öldüm, adam her şeyini attı oğlum.
Boş.
Oo! Oo! Havada kaldı.
Oğlum ben bir şey biliyorum değil mi Emre?
Gerizekalı Ka Kayla benim karşımda.
Ne alaka? Ben biraz önce Emre öldün dedim. Yok kanka adam her şeyini attı ben ölmem dedi.
Yo, o zaman adamın içine süreli girdim ki istesem ölmez.
He. İstese ölmez. <laughs> İrfan gibi oldu. Niye öyle oldu?
Yok ben
İstesem ölmezdi.
<clears throat> ben dedim agresif devam.
Kayla dışında.
Ölümüne agresif, ölümüne agresif, öldük işte. Allah Darius'u agresif oynamam için yarattı.
Cana bak.
Helal.
Cana bak.
Allah rap'in cezasını verdi. Nasıl kestin lan yine?
Emre'nin ölü.
Ananı satayım. Flash attı. Grace'in tamam tamam tamam. Word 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 word.
Şeye solaya
Dört
Grace flash attı.
gelebilir miyim? Şunu patlatayım ilk önce dur.
kafana göre
Var totemi. Totemi keseyim ben o zaman adamın. Daha yeni atmış ha sen öl- ölünce. Tamam.
O adamı şu
Yok yok, şu an ben üstünlüğümü kurdum, problem yok.
Botta, Grace botta. Graves'in flash'ı yok ona göre.
Almadan. Demesin bana.
Ömer E varsa bu adamın flash'ı yok.
bir dakika şunu almam lazım ama bu çok önemli. Tamam. Ama E yok işte.
O zaman tamam boş ver, hiç zaman harcama. Bitiyor zaten lane bitiyor Ömer. Alamayız. Benim biraz dürtmem lazım.
Abi. Abi.
Dikkat et sen Ozan. Ozan dikkat et. Çekmesin tüyleri.
Dostu geldi. Aslında birisini keseceğim de. Aa Malkayle öldü, kaçtım bir de üstüne.
<laughs>
Geliyorum.
Geri zekalı lan.
Ömer gel. Ömer gel.
Kesersin abini.
Ya aslında erken gelirdim de kurbağayı kesiyordum ya.
Tamam tamam. Burada totem var. Ömer şuradan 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 şuradan. Duvardan yürü. Yok yok duvardan yürüyüp şöyle gelebilirdin.
Bunun nerede olduğunu anlamadım ki. Aa, e çarptırılmadı ya adam.
Aa, tarafları yine kirli, öldü öldü.
Aa, oluyor mu oluyor mu çıkmıyor. Adam niye çarptırılmadı ya?
Helal. Milyona çarptırdın.
Hayır, Q'yu galiba adama attım. Adama da son düz vuruş attım. Çarptırılmadı. Enteresan.
Basuble.
O Akali taşımazsa oçtur. Net.
Niye öyle dedin?
Kale taşıması report.
Bilgi geldi şu an tam kulağıma geldi.
Niye öyle dedin? Taşımıyorum lan.
O zaman dört kilo almasaydın oç.
Kulağına gelmiş adam. Ha bu sefer hoş dedi.
Alacaktın Ömer. Abi senin item bitti mi?
Ama ben oraya atmak istemiyorum. Niye öyle atıyor? Neyse. Ay ay.
Ah be. Oo çok iyi.
Aha öldü.
Görmeden attım köyü biliyor musun?
Çok iyiydi.
Abi. Abi.
Hoş geldin Ömer.
Ömer gelmiş, hoş gelmiş.
Ömer videoya diyor ki ben hiç taşları almıyorum beyler.
Ömer üç T L göndermiş.
Bana diyor ki oğlum taşlar çok önemli ya, taşları al.
Daha yeni almaya başladım taşları ya. Taşlar güzel.
Baya yani X P veriyor. Sonra Emre de diyor ki oğlum takımın önünde olmasaydı X ay, levelde geri düşecektin ama.
Hatırlıyorum bu arada onu.
Ne? Oğlum mesela video izliyorum abi. Oğlum çok güzel can yeniliyor çar.
Karanlık.
Yok karanlık değil.
Video karanlık mı saysende?
Yok.
Oğlum benim ekran bozuk o zaman. Benim videolar karanlık bende ya. Ama sadece benim videolar.
Altıma sıçtım, kesemeyeceğim diye çok.
Oğlum bu ölmüyor bu arada. Bu çok kolay jungle dönüyor. Ben başka bir şey oynamıştım. Jungle dönmüyor.
Evet.
Okay, sen istesen vadi ejder falan da alırsın bu arada.
Ya al Zeke oyna bir kere.
Alınıyor yani, o çarla alınıyor.
Alınmıyor be. Bu arada ölüyorum
Adaşına tamam
Tamam bekle.
ben.
Bu oyundan sonra bu oyundan sonra çarları değişelim mi?
bütün orman yollarıyla alıyor. Var ya bütün
<laughs> Evet.
Çarları değişelim.
Ömer ölmüyorum dedi, öldü nasıl satayım?
orman alınıyor.
Ya istiyorsan oyna değişir.
Ölmüyorum dedi, öldü ya bir de.
Sıkıntı yok. Sal bana Yasuo.
Tamam. Gir beni çara. Ay kesiliyor yani, eminim.
Tamam giriyorum çık tamam.
Ha şimdi değil, şimdi değil.
Şaka. Nasıl şaka ama?
Ömer onu son dediğinde bu arada oyunu kapatmıştı.
Evet. Emre Grave sende, Grave sende.
Ya hayır be o bahaneydi be. Üf, niye salakça bir şey yapayım?
Çok büyük ihtimalle işte kestik.
Aa.
Sende mi Graves? Nerede?
Sen de yani oraya doğru çıktı ama.
Tamam ben gene de base atayım.
Şimdi red botu alalım sonra ejderi. Botu alamasak da ejderi yine de girelim.
altı level abi. Z. İnsan değilsin za. Za. Oyun gitti lan. Ha.
Adamı yok ettim lan.
altı bir. İtem bitmedi mi Emir?
Abi.
Aa.
Oğlum Lux'a yürüyüp Lux'a çarptırsana ya Ömer.
Ya Q'yu ona attım uzaktaydı adam. Ve ben geldim bir de ölüyoruz mu lan? Hayda.
Yürüyorum ben de.
Abi al onu.
E geliyor. Ejder.
Dal Ömer dal dal geldim dal.
Kayle geliyor mu? Yok.
Dalın da ben kaleye gideyim.
Ömer gel sen bir can basayım ben gideyim. İşim var.
Bay bay. Ş- Şunu çarp atayım sonra mide. Öldü mü? Öldü.
Çarpı zaten her geldiğinde kullanman lazım kanka. Bir şeyler
Öyle bir şey yok lan.
Yok oğlum zaten
geldi.
İlk beş defa.
şey yapmış. Var var. Ha ilk beş defa işte aynen.
Hayır beş tane.
Aynen.
Ondan sonra o kadar şey değil ya.
Bekle ulti atacağım ben o adama.
Aa Ömer Ömer gel gel. Ömer gel Ömer gel. E var mı?
E yok işte. Olsa.
Öldü o.
Olsun tamam gel.
Öldü. Rumble öldü.
Önümde dur bak.
Gitme. Gitme. Gel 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 gel.
Önümde dur tamam mı?
Fuck you.
Bekle daha gelmedi hala.
Çık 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 çık. Kayla geliyor çık. Çık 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 çık.
Bu arada Rumble kazanıyor ya.
Bu.
Oğlum saçma bir hasar var ya. Goncalar olmasın.
Ulan Emir öldün.
<gasps> Ben bir gerizekalıyım.
Ya biz mal gibi aim yok benim.
Bütün skill'leri kaçırdım.
Nereye yürüyoruz öyle ya?
Belli kanka yedi yüz lira verdin adam amına koyayım.
Kime kime verdin? Lux'a. Hayda.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ben bota geleyim bari de.
Hiçbir şey olmaz. Sadece ağzımıza sıçar bir ultiyle.
Ya sen önceden Rumble'da oynamıştın değil mi Ozan?
Bu adam kuleye vurur mu?
Rumble mı?
Evet.
Oynadım bu arada ya. Yalan yok.
<laughs> Kesersin Ömer.
Hatta aynı kostüm, aynı kostüm, aynı kostümü de var.
Kesersin lan. Ne kaçtın?
Ya kuleye koruyorum ya. Tutturamadım E'yi ki.
Neyse item bitti, item bitti.
Kuleye vuramadı zaten.
sıfır altı lan adam. altı kere nasıl kestim ben bu adamı?
Aa, ben bir kere gelsem onu.
Abi dur bir dakika. Çıkmaya baş.
Geri çıktı adam.
Emre bana sesli bir mesaj yollamış ama. Merak etme.
Vay be.
Mesaj yollamış.
Hayla yok.
Mesaj yollamış lan.
Bana kalaş.
Vadi alıyor olabilirler bu arada. Diyeceğim yok.
Tamam.
Ama Grace tek başına.
Arkaya bir totem bıraksana Ozan.
Nereye?
Rumble'a atlayalım. Totem var mı bilmiyorum ama neyse. Bir tane ulti atayım buna da. Whee!
Hadi lan.
Ulan nasıl nasıl alamadın ya?
Kanka ölmedin. İyi güzel.
Neyse.
Pasif var mıydı?
Vardı işte. Ya adama hani kaçmadım bile.
Ha o.
Şu mide geliyor. Kuleye vursak aslında ama. Aha Graves geldi.
Counter gank Ömer.
Oo. Ulan ne yapıyorsun oğlum?
Gank'in Allah'ı. Sanırsınız ki
Q atamadım. O ping bir şey var. Ping var. Q atamadım adama. Dalsan ikisini alır.
Aha o ult, onun ultisinin menzili ne kadar?
Aa öl ana ne oldu?
Graves'in.
bayağı var.
Uzun baya.
Ne, ne bileyim ben be. Sıçrattım bir de ben.
Sağa sola sıçrarsaydım.
Aa, bilmiyorum oğlum, menzili bilmiyorum.
Düzelteceğim.
Bayağı da uzunmuş.
Eyvallah.
Günaydın.
Niye mi gitti lan? Herkes niye sustu oğlum?
Geldim bota. Ya nereye geri kaçıyor bunlar ya? Sıçrattı.
Öldüm öldüm. Minyonu öldüm.
Ulan neye öldün?
Bu kadar can basmasan keşke ya. Kendini öldürecek kadar bastın.
Oo.
Ömer Kayle'nin ultisi var mı? Harcadı mı?
Ee, hayır.
Var o zaman.
Of.
Girerim.
Ben tutturamadık ki. Ben tutturamadık.
Hadi Ömer. Ah. Yürüyorum ben de.
Öldü.
Ömer öyle değil ama sen bilirsin. Giriyorum.
Ulan benim pasifim yok. Bir de o zaman sen neyi öldün ya?
Geldim.
Ya şu Zaya'nın bir tane tüyünü be.
Dayı tam o kadar canın az mıydı oğlum?
Bayağı az.
Sıkıntı yok.
İl toplayıcıymış. yedi iki.
Aa. Ne yapıyor bu?
Aa.
Gel buraya gel buraya gel buraya. Hmm.
Ya bura. Elimi almadan.
Neyse ölüyoruz. Bari ejderi alalım.
Kral.
Bak işte jungle.
Jungle ruhu Ömer.
Bak reis şeyde, Yampiri'de.
Bende.
Sen kes ikisini de ya.
Ömer E, E varsa gel. Ultim yok, kesemem.
Var var dur be ama dur şunu almam lazım.
E'ni harcama.
Tamam geldim. Mandalorian.
Tamam gö e, takmıyormuşum gibi yaptım onu.
Geri çekildi. Aha bu taraflarda.
Ömer'e bak.
Geldim.
Sen oyna. Aa.
Haydi ölme. Hoppa hop.
Ananı bunu alırsın belki.
Emir, Emir Kur'an Egze gibi oynadı.
Ya ben kim o adam? Nasıl alayım ben onu be?
Alırsın belki dedim. Hadi kaç. Helal. Ulti atacak, ulti atacak.
Of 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 of. Abi oyun çok yakınlaştı benim. Bekle. Of. Heh, güzel. Tip oldu birden amına koyayım. Anlık.
Grace bota geliyordu. Ejder alıyor. Ömer artık base'e yürüme Ömer.
Ulan gene yürümüşüm ya.
Lan bu çocuk bu oyundan ne zaman vazgeçecek ya?
Gene yürümüşüm ya. Kahretsin.
Oğlum ne bileyim be. Ah.
Ah, yakında.
Base'in dibinde de olsam B tuşuna basarım amına koyayım.
Bedava hizmet.
Adamlar B tuşunu boşuna mı koydu kral?
Ne bileyim. Kyle. Oo, oo. O ne ya?
Bir abim oyunu oynuyor.
Ben bitirdim bu oyunu.
Çok aptalca bir oynayış.
Bekle ben Ömer, Ömer beni bekle. Gitme gitme o kadar gitme gitme görünce.
Lan niye?
Görünce totem var görünce.
Haydi.
Tamam şimdi ilerle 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 ilerle.
Dun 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 dun. He, geri çekildiler ki.
Hücum timi ileri.
Kule altı mı atlayalım illa? Ama Lux. Aa, Q'sunu da harcadı.
Gel gel Ömer gel. Ultisi var Emre ona göre.
Aile
Rumble kuleyi alacak ya.
Ha gel.
Tüh.
Pasifime on saniye var ya, aslında atlarım kule altı ben buna da.
Hiç zorlama ya. Kesemeyiz çünkü.
Aa.
Aha Graves.
Aa.
Geldim geldim geldim. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel.
Ha, kaçayım mı? Tamam.
Ben de geliyorum.
Kayle'ye bak, Kayle'ye bak nasıl.
Ömer keşke bekletip. Aha yürüyorum.
Huu.
Helal.
Hayır. Hah. Aa ulti duruyormuş ya lan.
Bana çarptı tamam.
Gel gel Kayle bedava oğlum burada. Adamı delirtti, fıttırdı adam.
Kaçanı nasıl satayım.
Çık çık Ozan geri gel.
Ya.
Aa.
Hayda. Bir çarptırsam bari be.
Ölmedim.
Oo. Beni öldüm. Ulti. Oo.
Anasının ki ya. Bu nasıl hasar?
Ömer E varsa atlasana.
Var var.
Oğlum Rumble oyunu götürüyor alo.
götürür. Yani.
Bak şimdi buraya çekeceğim onu.
Oğlum e, at, at atlamayalım be. Atlamayalım be. Haydi.
Atla oğlum atla atla.
Abi bu ne ya?
Bakalım abi.
Atladım tuttu da yani Emir.
Aga süper.
Tamam buraya kadar aldı. Word.
Adman
Tabii buraya kadar aldı. Word değilmiş.
iki tane shutdown ha süper.
İyi iyi.
Baba boy.
Elemanı görüyor
Kale kule vuruyor ama.
musun?
Vursun be bırak.
Toptan ilerleyelim mi abi?
Oğlum adama geliyorum da. Aa durdu adam.
Kesersiniz bu.
Piu.
Aha abi bozdu ya.
Ana.
Orospunun çocuğuna bakar mısın? Kaçacak o.
Ben de yürüyorum.
Kaçamaz be dur. Ama Kyle Graves.
Yürü yürü oyun. Çok güzel. Oğlum ben bir yaklaşsam ha.
Benim canım çok az.
Ne?
Oha Emre yarıcan atıyor.
Daha dur oğlum, daha hasar istemem yok ama.
Cidden oğlum gargoyle falan çıkmışsın.
Gargoyle.
Lan gargoyle ismi ne diyeyim?
Bu arada yeni gargoyle acayip iyi olmuş.
Bota yürüyorum.
Yürüyorsan sıkıntı yok.
Hayda.
Bakar mısın yüzde yirmi beş can vuruyor ya.
Uç ya. Bir Luden ya. Bana böyle telefonla gelme be şortaya.
Te. Oyun oynar te.
Allah.
on saniye ultim.
Bait'ti bu bu arada ya, yanlış olmasın.
Aha beyler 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 bey beyler bey. Ozan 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 abi Ozan abi Ozan abi. Ozan abi bey satıyor. Ozan abi satış. Tamam öldü. He Ozan abim ölmüşmüş.
Yüzde iki canım var amına koyayım ne?
Pardon görmedim.
Ne geliyor? Hadi Emre.
Kral Emre.
Kral. Ömer ol, al o ejderi oğlum.
Ömer Ömer tek başına alırsın bu sefer ejderi.
Tamam salsanıza bir.
Adaş normalde de alıyor zaten tek başına, yapma ya.
Yerdeki peltekleri top. Alıyor zaten oğlum. Pelteğini topla bak. Diğer tarafta peltek kaldı.
O kadar jungle hero'su oynadım, hepsi alıyor.
Baksana. Alıyorsun işte oğlum. Daha ne istiyorsun baksana.
Ya on bir seviyeyim be.
Ya Adaş bak dört level'da ben dört level'da zevkle ejder alırım.
on bir seviye olmasan da alıyorsun.
Can basmayı unuttuk bak.
dört değil mi?
<laughs> Ejderi alayım. Asist alamadık ejderi.
Bir şey olmaz.
Bas Ozan. Ozan bas bana.
Bas bana.
<laughs>
Öyle bir tane şey, Omegle'de bir tane piç var. Bas bana.
Dalalım bunlara.
Ezreal'ın hiç hasarı yok Ozan ha.
Ezreal'ın mı?
Hiç yok.
Hasarı yok değil oğlum. Hasarını sevmiyorum. Karşısına başka bir A D C kasmış geldi mi? O A D C daha güçlü bence. Ananı sikeyim. Adam neler bastı amına koyayım.
Adam modemi söktü götürüyor.
Zor peyniri ye.
Sabah mı çalıyor var ya sekizin yirmi dördünde amına koyayım.
Abi bu aylar bana yazlığı hatırlatıyor.
Boğa dojlamaya çalıştım.
<laughs>
Ay böyle şeyin.
Yazlık.
Hakan yavaş.
Fitne.
Aa bitti.
Ayda.
Allah'ım kazandık.
Elemanlar tur verdi.
Ezgi.
Kazandık. Ezgi.